Harbi mi kanalından herkese merhaba. 20 Şubat 2021 yılında yayınlanmaya başlayan Kardeşlerim dizisi çok sevilmiş, oyuncuları da dizi kadar sevilmeyi başarmıştır. Peki bu Kardeşlerim dizisinin oyuncuları kimdir ve aşk hayatları nasıl gidiyor? Merak edenler için bu videomuzda Kardeşlerim oyuncularının kim olduklarını ve sevgililerini derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. Celil Nalçakan 10 Haziran 1978 yılında Sivas'ta doğmuştur. Cumhuriyet Üniversitesi Jeoloji Mühendisliğini yarıda bırakan oyuncu İstanbul'a yerleşerek oyunculuk okumaya başladı. 2006 yılında Sıla dizisinde rol aldı. 42 yaşında olan yakışıklı oyuncu Kış Masalı, Hanımın Çiftliği, Bitmeyen Şarkı, Poyraz Karayel gibi dizilerde de rol aldı. Dizide Akif karakterini canlandıran oyuncu Pilates eğitmeni Ceren Kahyaoğlu ile ilişki yaşamış ancak ayrılmışlardır. Cihan Şimşek 6 Ağustos 1992 yılında Almanya'da doğdu. Eğitimini oyunculuk üzerine tamamlamıştır. İlk oyunculuk deneyimini 2008 yılında Bez Bebek dizisiyle yaşamıştır. Yakışıklı oyuncu Hanım Köylü, Medcezir, Beni Böyle Sev adlı dizilerde de rol almıştır. Kardeşlerim dizisinde Olcan karakterini canlandıran oyuncu 28 yaşındadır ve Sinem Şimşek ile evlidir. Cüneyt Mete 9 Eylül 1970 yılında dünyaya geldi. Ankara'da yaşayan oyuncu Ankara Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndan mezun oldu. Yakışıklı oyuncu hala Ankara Devlet Tiyatrosu sanatçısıdır. Başarılı oyuncu Aşk ve Mavi dizisinde oyunculuğuyla oldukça beğeni toplamıştı. 50 yaşındaki yakışıklı oyuncu dizide Orhan karakterini canlandırmaktadır. Cüneyt Mete oyuncu Şeyma Korkmaz ile evlidir ve Cem ve Ferhan adında iki çocukları vardır. Yiğit Koçak 12 Ekim 1995 yılında Samsun'da dünyaya gelmiştir. İnternet dünyasında Vine fenomeni olarak tanınan yakışıklı oyuncu eğitimini Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomi ve Finans bölümünde sürdürmektedir. 25 yaşında olan yakışıklı oyuncu 2017 yılında Seni Kimler Aldı adlı dizi ile oyunculuğuna adım atmıştır. Kimse Bilmez ve Gel Dese Aşk dizilerinde de yer alan oyuncu Kardeşlerim dizisinde Ömer karakterine hayat vermektedir. Yakışıklı oyuncunun hayatında kimse olmadığı biliniyor.
Fadik Sevin Atasoy 1 Ekim 1975 yılında dünyaya geldi. Güzel oyuncunun oyunculuğa ilgisi küçük yaşlarda başlamıştır. 4 yaşındayken Teneke adlı tiyatro oyununda aldığı rol ile en iyi oyuncu ödülünü alan başarılı oyuncu Bilkent Üniversitesi tiyatro bölümünü bitirdi ve yüksek lisansını da aynı üniversitede tamamladı. Güzel oyuncu aynı zamanda 4 dil bilmektedir. 46 yaşındaki oyuncu Bizim Evin Halleri, Dudaktan Kalbe, I Love You gibi birçok dizi ve filmde rol aldı. Kardeşlerim dizisinde Şengül karakterini canlandıran oyuncunun ismi en son Amerikalı opera sanatçısı Gregor Wurst ile anılmıştır. İlişkilerinin devam edip etmediği konusunda bir bilgi bulunmamaktadır. Simge Selçuk 1975 yılında Ankara'da doğmuştur. Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları bölümünden mezundur. İlk oyunculuk deneyimini 1993 yılında Ferhunde Hanım dizisiyle yaşamıştır. Güzel Köylü, Küçük Kadınlar, Acemi Cadı, Çiçek Taksi gibi dizilerde de rol alan güzel oyuncu 46 yaşındadır. Kardeşlerim dizisinde Nebahat karakterini canlandıran oyuncunun adı eskilerde Tamer Karadağlı ile anılmıştı. Şimdilerde ilişkisi hakkında net bir bilgi bulunmamaktadır. Melis Minkari 20 Ağustos 1998 tarihinde İstanbul'da doğdu. Genç oyuncu bateri ve gitar enstrümanlarında uzmandır ve aynı zamanda ileri düzeyde İngilizce konuşabilmektedir. 22 yaşında olan güzel oyuncu 2016 Şubat ayında başladığı Craft Oyunluk Atölyesi'nde oyunculuk eğitimi almaya devam etmektedir. Kardeşlerim dizisinde Aybüke karakterine hayat veren güzel oyuncunun hayatında kimse yok. Gözde Türker 17 Eylül 1993 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Güzel oyuncu Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünden mezundur. 27 yaşında olan güzel oyuncu Muhteşem Yüzyıl dizisinde Safiye Sultan rolüyle kariyerine başlamıştır. Poyraz Karayel, İstanbullu Gelin dizilerinde rol alan oyuncu Kardeşlerim dizisinde Harika karakterini canlandırmaktadır. Güzel oyuncunun uzun zamandır Anıl Gürel ile bir birlikteliği olduğu biliniyor. Halit Özgür Sarı 1993 yılında İstanbul'da doğmuştur. İstanbul Bilgi Üniversitesi Ekonomi Bölümünden mezun oldu. 29 yaşında olan yakışıklı oyuncu kamera karşısına ilk kez Diriliş Ertuğrul dizisiyle geçmiştir. Şampiyon ve Muhafız dizilerinde de rol almıştır. Şimdilerde Kardeşlerim dizisinde Kadir rolüne hayat veren sanatçının ilişkisi olmadığı biliniyor.
Onur Seyit Yaran 13 Ocak 1995 yılında İstanbul'da doğmuştur. Haliç Üniversitesi Spor Akademisi Spor Yöneticiliği bölümünde öğrencidir. 25 yaşındaki yakışıklı oyuncu İngilizce ve Almanca bilmektedir. 2016 yılında düzenlenen Best Model Türkiye ve Best Model of the World yarışması birincisidir. 2018 yılında Kalk Gidelim dizisiyle oyunculuk hayatına adım atmıştır. Kardeşlerim dizisinde Doruk karakterini canlandıran yakışıklı oyuncu ismini bilmediğimiz sevgilisiyle kameralara yakalanmıştı. Ancak ilişkisinin devam edip etmediği hakkında bir bilgi bulunmuyor. Su Burcu Yazgı Coşkun 15 Nisan 2004 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Oyunculuğa 2012 yılında başlayan oyuncu henüz 17 yaşında 2020 yılında rol aldığı Kırmızı Oda dizisinde Güler karakterini canlandıran güzel oyuncu oyunculuğuyla oldukça beğeni topladı. Kardeşlerim dizisinde Asiye karakterine hayat veren oyuncunun sevgilisi olmadığı biliniyor. Damla Su İkizoğlu 8 Temmuz 1998 tarihinde Antalya'da doğdu. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sinema ve Televizyon Bölümü mezundur. Babil dizisiyle dizi oyunculuğuna başlayan oyuncu henüz 22 yaşında. Genç oyuncu dizide Melisa karakterini canlandırıyor. Sevgilisinin Oral Özer ile olduğu biliniyor. Ahu Yağtu 11 Temmuz 1978 yılında İzmir'de dünyaya geldi. 14 yaşında model olmaya karar veren oyuncu İstanbul'a taşınmıştır. 2003 yılında Biri Bizi Gözetliyor adlı programda sunuculuk yapmıştır. Oyunculuk dışında moda tasarımcılığı ve stil danışmanlığı yapan güzel oyuncu 42 yaşında. Türkiye'nin en iyi birkaç modelinden biri olan oyuncu dizide Suzan karakterini canlandırıyor. 2000 yılında Cankat Doğan Akçura ile evlenen güzel oyuncu boşanmış ve daha sonra Cem Yılmaz ile evlenmiştir. Cem Yılmaz ile evliliğine son veren oyuncunun şimdilerde fabrika sahibi Efe Dursun ile birlikte olduğu biliniyor. Peki sizin Kardeşlerim dizisinde en çok beğendiğiniz karakter hangisi? Bunu yorumlarda belirtebilir, ekrandaki bağlantıları tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.